Reyhan Hanım, 10. kez düzenlenen İBS Anne Bebek Çocuk Fuarı'na İşbir Yatak olarak katılım sağladınız. Özellikle firma olarak fuarda hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Türkiye'nin en büyük yatak üreticilerinden biri olarak Anne Bebek Fuarı'na ilk katılımımız. 2 sene önce çıkarmış olduğumuz İşbir Junior ürünlerini Anne Bebek Fuarı'nda da yeni ürünler ekleyerek annelere ve tüm çocuk sahibi ebeveynlere sunmaya hazırız.
Peki fuara özel olarak getirdiğiniz, özellikle İşbir Junior kısmında fuara özel olarak getirdiğiniz ürünlerinizden bahsedebilir misiniz?
Aslında ürettiğimiz tüm bebek ve çocuk yatakları çok özel. Yine Türkiye'de ilk defa bizim fabrikamızda bulunan hijyen tünelinden biz tüm yataklarımızı geçiriyoruz. Çocuk ve bebek yatakları bunun daha özenli bir şekilde el değmeden paketlenmesiyle fabrikadan çıkışı oluyor. Ama anne ve bebek fuarına özel burada tanıtımını yaptığımız bir ürünümüz var. Kibele bebek yatağımız var. Çok özel bir ürün gerçekten. Tamamıyla doğal. İçerisinde katmanlarından bir tanesi at kılı, doğal at kılı, bir tanesi doğal yün, doğal pamuk ve bir tanesi de doğal Hindistan cevizi liflerinden oluşuyor. Tamamıyla doğal, antibakteriyel bir yatak. Diğer yataklarımızın hepsinde alerjiye karşı, antibakteriyel olmasına karşı kumaşlar kullanıyoruz. Özel kumaşlar kullanıyoruz. Her bir yatağın kendine özel bir kumaşı var ama tüm kumaşlarımız doğal, antibakteriyel. Anne ve babalar bu yüzden, ebeveynler daha doğrusu alerji sorunundan korkmasınlar İşbir Yatak'tan alırken. Bir de şunu söylemek istiyorum. İşbir Yatak'ta tüm ürünlerin doğal olmasını şu şekilde destekliyoruz. Kimyasal yapıştırıcı kesinlikle kullanmıyoruz yataklarda katmanları birleştirirken. Su bazlı yapıştırıcı kullanıyoruz. Bu da %100 tamamen doğal.
Peki bebek ve çocuk deyince herkesin aklına aslında uyku konforu gelebilir. Ürettiğiniz ürünler, ürettiğiniz yataklar çocukların uykuya daha rahat dalmasını sağlayabilir mi?
Kesinlikle. Zaten bir sürü testten geçiriyoruz. Uzman kişilerin testinden ve onayından geçiyor bizim yataklarımız. Az önce söylediğim gibi günümüzde çocuklar maalesef ki daha fazla anti-alerjik eskiye göre. Daha alerjik ve bizim burada dikkat ettiğimiz şeylerden biri anti-alerjik ürünler üretmek ve bu soruna bu şekilde bir çözüm buluyoruz. Anne ve babaların yatak alırken özellikle bunu sorgulamalarını tavsiye ediyorum. Yani kullanılan ürünün kumaşı, içeriği, yapıştırıcının kimyasal olup olmadığı konuları gerçekten çok önemli.
Peki son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Az önce de söylediğim gibi Anne Bebek Fuarı'na ilk kez katılıyoruz ama yoğun bir ilgi var burada. Onu görüyorum. Bu ilgiyi görmek beni mutlu ediyor. Güzel, keyifli ve neşeli bir fuar. Herkesi bekliyoruz. Teşekkür ederim.